Deutsche Welle Web T V programında yine karşınızdayız. Bugün iki değerli konuğum var ve gündemimiz Mısır'daki gelişmeler ve bunların Türkiye'ye etkisi. Öncelikle konuklarımı tanıtmak istiyorum. Ankara'nın diplomasi nabzını en iyi tutan iki gazeteci, Hürriyet Daily News Ankara temsilcisi Serkan Demirtaş ve Today's Zaman Ankara temsilcisi Abdullah Bozkurt bugün konuklarım. Öncelikle Serkan Bey'e sormak istiyorum. Mısır'daki gelişmeler Türkiye'de çok büyük yankı uyandırdı. Neredeyse en çok Türkiye'de büyük hareketliliğe yol açtı. Bugün Financial Times'ta bir yorum var. Mısır'daki gelişmelerin kaybedeni Türkiye ve Katar şeklinde. Gerçekten de Türkiye mi Mısır'da olan bitenin en büyük kaybedenlerinden biri? Ne dersiniz?
Öncelikle tabii yani e, bu tür e, işte Türkiye kaybetti, Katar kaybetti gibi değerlendirmelere girmeden önce asıl kaybedenin demokrasi ve demokrasi talebinde bulunan e, kişiler olduğunu söylememiz lazım. E, belki reel politikle ilgili tartışmalar e, bundan sonra uzayıp gidecek ama iki sene önce başlayan çok yoğun bir Arap Baharı e, furyası vardı. üç dört tane ülkeyi etkiledi. Bazılarında olumlu sonuçlar yarattı. Bazılarında Suriye'de olduğu gibi büyük bir iç savaşa döndü. E, ama hani ilk etapta baktığımız zaman yirmi beş Ocak iki bin on bir o e, Tahrir devriminin, barışçıl bir şekilde gelişen Tahrir devriminin e, sokaklara döktüğü milyonlarca kişi ve o milyonlarca kişinin taleplerinin ilk etapta ben e, kaybeden taraf olduğunu düşünüyorum. E, tabii oradan yola çıktıktan sonra e, Türkiye mi kaybetti, Katar mı kaybetti gibi tartışmalar tabii bundan sonraki süreçte belki daha e, net bir şekilde tablonun ortaya şekillenmesiyle yanıtlanabilecek bir şey. E, Türkiye açısından eğer illa Türkiye kaybetti mi sorusuna yanıt arayacaksak eğer belki şöyle bir değerlendirme yapabiliriz ilk etapta. E, Türkiye özellikle son dönemde Orta Doğu'da e, Suriye'de yaşanan süreç, e, Irak'ta mesafeli ilişkileri, İsrail'le normalleşme sürecinin tamamlanmamış olması nedeniyle e, ve İran'la da giderek uzaklaşan bir politik e, çizgimiz olduğu için e, şunu söyleyebiliriz ki Mısır'da çok etkin bir müttefik vardı. Türkiye'nin e, gerçekten bölgedeki en yakın e, müttefiği olma yolundaydı e, Mursi ve yönetimi. O yönetimin tabii e, iktidardan edilmesi Türkiye'yi Ortadoğu bölgesinde e, anlamlı bir ilişki kurmaya sevk edebilecek e, önemli bir e, ittifakını kaybetmiş olması ve belki de tırnak içerisinde söylemek lazım, bu bölgede yalnızlaşmasını e, getiren bir sonuç olarak değerlendirilebilir. E, bu tabii sonuç itibariyle e, Bizim devletten devlete ilişkilerimiz her zaman e, inişler ve çıkışlar gösterebilir.
Serkan Bey, bu, bu noktada
Zaten hükümet de bunu söylüyor. Türkiye'nin Mısır halkı ile ilişkilerinde bir zayıflama olmayacaktır diye. Ama şu görünüyor ki tüm bölgesel e, süreçte e, Türkiye'de bir anlamlı ilişki kurabilecek ittifak e, bulunacak ülke sayısı azalmış gibi görünüyor.
Hemen burada Abdullah Bey'e sormak istiyorum. E, Davutoğlu'nun dış politikasında e, Mısır ve Müslüman kardeşler çok önemli bir yere sahipti. E, Mısır'daki bu askeri müdahalenin, darbenin ardından e, Müslüman kardeşler yönetiminin son bulması, e, Davutoğlu'nun e, dış politika vizyonu ve bölge dengeleri açısından e, neler getirdi? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Abdullah Bey?
Ya senin ilk e, sorduğun soruyla e, bağdaştırarak cevap vereyim. Yani bölge denkleminde e, yani Türkiye aslında kaybeden tarafta oldu. E, denklemlere baktığınızda üç tane blok var. Birincisi e, İran'ın başını çektiği daha çok Şii eksenli ve otoriter bir yapıları e, tavsiye eden e, bir blok. Yani Maliki hükümeti, e, Suriye e, ve buna Lübnan'daki Hizbullah'ı da eklediğinizde öyle bir blok var. Bunlar e, bu değişime karşı ayak e, direten bir e, blok. İkinci blok ise bölgede e, statükoyu e, tercih eden e, ve hiçbir değişik, yani demokratik değişimliği ve reformları e, kabul etmeyen bir yapı. Bunu da temsil eden özellikle Körfez ülkelerinden Suudi Arabistan, e, Birleşik Arap Emirlikleri gibi, e, Bahreyn e, gibi e, ülkeler bu bloğu temsil ediyor. Üçüncü blokta ise e, Katar ve Türkiye'nin başını çektiği ve e, daha düne kadar da Mısır'ın e, yer aldığı e, bu blokta e, bunlar da e, demokrasi ve reform bloğunu temsil ediyordu. Yani bu üç blok içerisinde e, maalesef e, işte Suriye'deki kazanımlarla beraber son dönemde e, İran ve Suriye bloku kazanırken Mısır'daki darbeyle de e, statükoyu savunan e, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn gibi e, Körfez ülkelerinin önemli bir kesimi e, ön plana çıkmış e, gözüküyor. E, Türkiye ise burada e, zaten Suriye'de çok ciddi sıkıntılar yaşamaya başla, e, yaşayan bir ülke. Mısır'da da devletler arası ilişkiler mutlaka, yani öyle veya böyle bir şekilde biz Mısır'la Serkan'ın dediği gibi ilişkileri yürüteceğiz. Ama eskisi gibi olmayacak. Çünkü hemen darbenin akabinde bu ülkelerden ciddi anlamda milyarlarca dolar para akıyor ve hemen tebrik mesajları geliyor. Dolayısıyla orada Türkiye'nin elinin zayıfladığını, tam tersine Suudi Arabistan ve onun desteklediği El Nur Partisi gibi Selefi yapıların ön plana çıktığını görüyoruz. Artı İhvan gibi Suudi Arabistan veya diğer Körfez ülkelerde hareketlenmeye başlamış yapıların da Bir darbe aldığını söylemek mümkün bununla beraber.
Hı hı. Hemen e, tekrar Serkan Bey'e dönmek istiyorum. Şimdi siz Ankara'da e, diplomasinin nabzını çok yakından e, tutuyorsunuz. Özellikle yabancı diplomatlarla da çok yakından görüşüyorsunuz. Şimdi bu olayların ardından e, en sert tepkiyi e, askeri müdahaleye, darbeye e, Türkiye gösterdi neredeyse tüm dünyada. Hatta bazı batılı ülkelerle de e, tartışmalar yaşandı. Niye buna darbe olarak adlandıramıyorsunuz şeklinde. Siz konuştuğunuz zaman Ankara'daki batılı diplomatlarla onların tepkisine, yani Mısır konusu e, Türkiye ile Avrupa ülkeleri, batılı ülkeler arasında yeni bir e, tartışma konusu, yeni bir ayrım konusu haline mi geldi?
Bu bence kendi başına bir ayrım konusu oluşturmuyor ama bu genel olarak dış politika ve e, küresel gelişmelere nasıl e, farklı bakıldıysa öteden bu yana, bir onun bir o zincirin devamındaki bir başka halka gibi görünüyor bana. Yani baktığımız zaman e, Türkiye'nin aslında ortaya koyduğu e, bu darbedir, buna herkesin darbe demesi gerekir ve bu şiddette kınanması gerekir yaklaşımı ilkesel ve vicdani olarak doğru bir durum. Hani e, tabii biz burada e, Avrupa Birliği niye bunu kınamadı, Amerika Birleşik Devletleri niye bunu kınamadı e, yoluyla yola çıkıp e, kendimizi onların tarafına e, biz de onlar gibi düşünelim deme noktasına gelirsek o çok yanlış bir nokta olur. Ama onları da yanımıza çek- çekemeyeceğimiz de e, net bir şekilde ortaya çıkmış durumda. Bu aslında baktığımız zaman e, Türkiye'nin kendi bölgesinde öteden bu yana bir e, liderlik arayışının kendi e, aklındaki, kafasındaki bir uygulamasındaki modeli bir şekilde bölgeye de yayma e, çabalarıyla paralel bir şey. Türkiye o anlamda Mursi'nin e, iktidardan edilmesine duyduğu da büyük bir e, öfke var. Bunu da çok yakından görüyoruz açıklamalardan. E, hatta bugün Türkiye'deki bir yargı, bir savcı e, Mısır'daki darbeye karşı da bir soruşturma başlattı. Hani e, bütün bunlara baktığımız zaman e, aslında Türkiye'nin niçin bu kadar öfkelendiğini, Batı'nın tavrına niye bu kadar e, e, böyle eleştirel yaklaştığını da anlayabiliriz. Tabii bunun bir başka boyutu da var. Aslında e, bu kadar genel bakışın altında e, daha e, özel e, açı, konuya baktığımız zaman Türkiye'nin özellikle bu Gezi Parkı sürecinde batılı e, ülkelerin ve batılı kurumların e, kendisine dönük bu kadar ağır eleştiride bulunurken e, bir e, demokratik yolla seçilmiş bir yönetimin darbeyle iktidardan gönderilmesini neredeyse e, memnuniyetle karşılamalarına çok büyük bir ilkesel ve çifte standart e, noktasından yaklaştı. Bu da aslında e, Türkiye ile Batı'nın arasındaki e, ikili problemin bir şekilde Mısır'a yansıması gibi de değerlendirilebilir. E, açıkçası bunun bence hem küresel boyutu var. Yani Türkiye'nin e, küresel büyümesi, bölgesel büyümesi ve Batı'yla bu anlamda ortaya çıkan bir tansiyonu. İkinci olarak da tabii bunun bir altyapısı, e, alt başlığı olarak da Gezi Parkı sürecindeki Türkiye ile Batı arasında giderek artan e, bir gerginliğin yansıması diye ben değerlendiriyorum açıkçası.
Evet, yine Abdullah Bey'e dönmek istiyorum. Abdullah Bey, demin e, eksen tartışmasına girdik. E, şimdi geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin e, Kahire Büyükelçisi e, bakanlar çağrıldı ve burada bir eleştiri vardı Türkiye'ye. Mısır'daki e, tüm taraflara eşit mesafede olması istendi. E, Türkiye'nin Mısır'daki izlediği politikayı nasıl görüyorsunuz? Yani burada Müslüman kardeşlere bir yakınlık var ama e, şimdi bir değişik bir iktidar da var. Yani Türkiye'nin şu anda Mısır'da izlediği politika ve önündeki alternatifler nelerdir? E, bunu nasıl görüyorsunuz?
Yani Türkiye Büyükelçisi'nin Kahire'de çağrılması ilk değil. Tahrir Meydanı'ndaki iki bin on bir devriminde de benzer uygulamaları gördük. O dönemde de mübarek yönetimi tarafından iç işlerimize karışmayın şeklinde uyarı gelmişti. Sadece Türk Büyükelçisi değil, İran'a yönelik de benzer açıklamalar var geçici hükümet tarafından Mısır'da. Biraz şöyle okumak lazım. Geçen çarşambada daha sert bir, yani darbenin ilk olduğu günlerde daha sert bir söylem takınan Ankara'nın bu üslubunu yumuşattığını görüyoruz. Yani dün Başbakanın iftar sonrasında yaptığı açıklamalara baktığınızda eleştirilerini devam ettiriyor. Özellikle batılı ülkelere yönelik bunu darbeye niye darbe demediniz anlamında prensip ve ilkesel anlamında o duruşunu devam ettiriyor. Ama o dozajını daha düşürmüş gibi bir izlenim var. İkincisi, şunu da unutmamak lazım. Yani Türkiye aslında sadece Mısır'a veya batılı ülkelere bu mesajı vermiyor. Kendi iç kamuoyuna yönelik bir mesaj ben açıkçası olduğunu düşünüyorum bu söylemlerin içerisinde. Çünkü Türkiye bin dokuz yüz altmıştan beri bir sürü darbe atlatmış bir ülke. bin dokuz yüz altmışta da milyonlarca yani insan sokağa dökülmüş. Hatta o dönemde bunu bir devrim olarak kutlanmıştı bin dokuz yüz altmıştaki askeri darbe. Fakat onun Türkiye'nin önünü nasıl tıkadığını, yani o darbe geleneğini nasıl oluşturduğunu en son yirmi sekiz Şubat'a kadar gördük. Yani Türkiye demokratik anlamda bir türlü belini doğrultamadı bin dokuz yüz altmıştan bu yana. Yani Türkiye'deki e, Türk, Türk yetkililer tarafından e, bu söylemlerin içerisinde yatan mesajın bir kısmı aslında Türkiye'nin kendi iç tecrübesine de e, yönelik. E, bundan son derece mağdur olmuş, muzdarip olmuş bir ülkeyiz ve e, bunu tekrar da mağdur ve mazlum olmak istemiyoruz. E, Serkan'ın dediği gibi Gezi Parkı e, protestolarını e, değerlendirmesinde de aslında hükümet açısından baktığında sanki buna benzer bir teşebbüs olduğu e, yorumları da sık sık Türkiye'de yapılıyor. Özellikle Ankara'da duyuyoruz. E, Büyükelçileri topladığında gerek e, A B'den sorumlu e, bakanımız gerekse Dışişleri Bakanı e, bunu e, ifade eden, e, çağrıştıran söylemleri kendilerine aktardılar. Yani burada verilen mesajların bir kısmı aslında e, Türk kamuoyunun kendi içerisiyle alakalı. Dolayısıyla Türk-Mısır ikili ilişkileri açı, açısından e, çok ciddi bir sıkıntı ve e, sorun olarak ben görmüyorum açıkçası. Dün e, buradaki Mısır Büyükelçisiyle de e, oturup e, konuştuğumuzda o da aynı şeyi ifade ediyor. E, Bu ikili ilişki sadece e, karşı taraftaki e, İhvan'ın temsil ettiği e, Mursi yönetimi tarafıyla oluşturulmuş veya Türkiye tarafında e, AK Parti tarafından oluşturulmuş bir ikili ilişki değil. E, yıllarca e, hatta yüz, e, asırlarca devam eden bir ilişki birikimi üzerine kurulmuş bir e, ilişkiden bahsediyoruz. Dolayısıyla e, ikili ilişkilerin çok da aşırı bir şekilde ben etkileneceğini e, açıkçası düşünmüyorum. Çünkü bölgede çok ciddi e, belirsizlikler e, söz konusu. Mısır ve Türkiye'nin aralarındaki bu darbe konusundaki farklı görüşlere rağmen mutlaka bir ortak zemin bulup hareket etmeleri gerekiyor. Bu Mısır için de gerekli, Türkiye için de gerekli. Artı bu işin bir de ekonomik bir boyutu var. Mısır sürekli dışarıdan aldığı yardımlarla hayatını devam ettirebilecek bir ülke değil. İşte on altı milyar dolarlık bir rezervi söz konusu ancak üç aylık ithalatına yetiyor. İşte bir on milyar dolar dışarıdan geldiğini düşünün, bir üç ay daha uzattı. Belki altı ay içerisindeki ancak seçimlere kadar dayanabilir. Yani mutlaka Mısır'ın istikrarlı bir zemine kavuşması, turizm gelirlerinin geri gelmesi ve özellikle Türkiye'den giden yatırımcıların orada yatırım yapmaya devam etmeleri gerekiyor. Bu bağlamda da Mısır'ın Türkiye'ye bir ihtiyacı olduğunu ben açıkçası düşünüyorum. Yani bu farklılıkları aşabileceklerini düşünüyorum.
Evet, son olarak Serkan Bey'e sormak istiyorum yine. Şimdi bundan birkaç ay öncesinde Türkiye'nin en büyük gündem maddesi Suriye'ydi, Suriye'deki krizdi. Mısır'daki olaylar öncesinde Gezi Parkı, Türkiye'nin kendi iç tartışmaları Suriye krizini biraz öteledi gibi ama olan biten de ciddi bir şekilde orada sorun ve krizin derinleşmesi devam ediyor. Tüm olan bu biten etrafında Suriye konusunda neler yaşanıyor ve Mısır'daki olaylar, Mısır'daki gelişmeler Türkiye'nin Suriye politikasını nasıl etkiler, Suriye'nin geleceğini nasıl etkiler? Bu konuda Ankara'da neler konuşuluyor?
Evet, çok doğru bir ya doğru bir soru ve doğru bir kaygı. Şimdi bugün zaten e, bu bahsettiğimiz e, hem Mısır olayı hem Suriye olayı bugün Sayın e, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun e, başkanlığında geniş bir e, toplantıda tartışılıyor. Türkiye'nin hem bölge büyükelçileri hem e, Avrupa'daki, Amerika'daki büyükelçileri Ankara'ya davet edildi ve bugün şu saatlerde e, hem bölgesel e, gelişmeler değerlendiriliyor ve hem de eğer olacaksa e, bir bölgesel politikalarda gözden geçirme e, bugün yapılıyor. E, tabii burada e, hem Suriye konusu, Mısır'daki darbe ertesinde özellikle e, Suriye'nin nasıl etkilenebileceği, e, gelecek ay yapılması beklenen ama yapılacağıyla ilgili hemen hemen hiç umut olmayan Cenevre Konferansı gibi arayışlar, uluslararası e, e, camianın e, liderlik ettiği ve barışçıl bir şekilde siyasi geçiş süreciyle paralel e, görüşmeler, bütün bunlar tartışılıyor ama e, şunu söylemek lazım ki Mısır'daki darbenin en önemli etkilerinden bir tanesi e, şu anda son on gündür biz belki hiç e, Suriye'yi tartışmıyoruz, Suriye'deki gelişmeleri konuşmuyoruz. Bu kadar e, patırtı varken, toz e, duman içindeyken Ortadoğu, e, Esad e, son haftada özellikle Humus civarındaki e, askeri faaliyetlerini yoğunlaştırdı ve e, elinden gelen tüm e, askeri gücünü kullanarak bu son derece stratejik kenti e, ele geçirmeye çalışıyor. E, bu kent biliyorsunuz, yani Humus'un önemi şu, eğer buradaki e, burayı da tekrar ele geçirirse Kuseyir gibi, burası da e, e, Şam yönetiminin ana kanallarından bir tanesi. Buralardaki e, Suriye muhalefetini geri püskürtürse eğer, Esad açısından çok önemli bir askeri kazanım gibi olacak ve bu maalesef e, Suriye e, muhalefetinin son iki senede elde etmiş olduğu kazanımları da, askeri kazanımları söylüyorum, e, azaltmış ve geriye çektirmiş olacak. Şimdi bu tabii sahada yaşanan olaylar. E, Suriye'nin e, lideri Esad, Mısır'daki darbenin hemen ardından ilk kutlayanlardan biri olup işte bakın siyasi İslam kazan, başarılı olamayacak, bunu görüyorsunuz açıklamasıyla bu olayları nasıl e, değerlendirdiğini ve bunun e, yarattığı moral üstünlüğü e, bir şekilde sahaya e, yansıtmaya çalışacaktı ve onu gerçekleştiriyor. E, Suudi Arabistan ve Katar'ın e, Mısır'daki darbeyi destekliyor olmaları, özellikle Katar'da yaşanan e, işte, değiş, yönetim değişikliğinin ertesinde Katar'ın bundan sonraki süreçte nasıl e, Suriye konusuna e, kendini angaje edeceğiyle ilgili soru işaretleri de bulunuyor. Benim gördüğüm, hani daha özetlemek gerekirse, uluslararası camianın e, Suriye'ye olan ilgisinin azalacağı ve bir anlamda Suriyeli muhalefetin beklemekte olduğu askeri yardımların e, belki de e, hiç de onları memnun etmeyecek düzeyde kalacağıyla ilgili e, bir e, kötü bir senaryo şu anda ön plana çıkmış gibi görünüyor. Bunun ikinci bir e, halkası da özellikle Batı toplumlarında e, Mısır'da yaşanan süreçten sonra, Batı kamuoyunda diyelim, e, Mısır'da yaşanan süreçten sonra e, bu tür süreçlerin, Arap Baharı gibi süreçlerin başarılı olamayacağı, e, giderek e, işte e, aşırı İslamcıların yönetime gelecekleri ve bunların da sonuç itibariyle hem bölgedeki İsrail varlığı hem de orta vadede e, küresel e, istikrarla ilgili problemler yaratabileceği gibi bir e, ön yargı belki güçlenmeye başladı tekrar Batı toplumlarında denebilir.
Serkan Bey, e,
E, tüm bunlara baktığımız zaman Suriye içinde gerçekten büyük bir soru işaretiyle karşı karşıya.
geliyor. Evet. Çok kısa.
Ve burada da maalesef e, ilk baştan bu yana işin en çok içinde olmuş olan ülke olarak Türkiye'nin bir yalnız kalması ve güvenlik riskleriyle tek başına e, kalma gibi bir e, problemle karşı karşıya kaldığını düşünüyorum.
Evet, süremizin sonuna yaklaşıyoruz. Son olarak Abdullah Bey'e sormak istiyorum. E, Türkiye'nin yalnızlaşabileceği endişesine siz de katılıyor musunuz? Çok kısa olarak birkaç cümleyle değerlendirmelerinizi alabilir miyim?
Yani şimdi Su, e, Mısır'da İhvan'ın e, iktidardan uzaklaştırılmış olması Suriye'de özellikle e, muhalefet koalisyonunun en önemli e, kanadı olan e, Suriye İhvan'ında gücünün zayıflaması anlamına geliyor. Yani burada çok ciddi bir e, kayıp söz konusu. Bu tabii Türkiye'nin de elini e, zayıflatmış oluyor. Çünkü İhvan'a hem Suriye'de hem Mısır'da İhvan'a oynayan bir hükümet şu anda Türkiye'de iş başında.
Evet, anlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. E, Hürriyet Daily News Ankara temsilcisi Serkan Demirtaş, Demirtaş ve Today's Zaman Ankara temsilcisi Abdullah Bozkurt konuğumuzdu. Değerli dinleyenler, Deutsche Welle'nin web televizyonunda ilerleyen günlerde yine yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Tekrar konuklarıma teşekkür etmek istiyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.